Herkese merhaba. Bugün şekersiz üzüm reçeli yaptım. Bunun ayrıntılarını sizinle paylaşacağım. Önce ne yaptım? Şimdi önce bakın burada üzümlerim var. Böyle salkım salkım çok güzel. Şu anda tam mevsimi üzümler. Bunları tek tek ayıkladım. Böyle tek tek ayıkladım. Yıkadım. Ondan sonra kuruttum. Sonra bu üzümlerin bir kısmını böyle bakın üçte birini falan böyle bu şekilde elimle ovalaya ovalaya ezdim. Şöyle suyunu çıkardım bu üzümlerin. Sonra suyuyla birlikte üzümlerimi fırında güzelce pişirdim. Böyle bakın suyunu çektirdim. Şöyle güzelce pişti üzümlerim. Ve harika bir tattım da çok güzel bir reçel olmuş. Yani tadı çok güzel. Yani ama olgun üzümler olduğu için. Siz tadını az bulursanız birazcık tadın ve pekmez ekleyin. Pekmez ekleyebilirsiniz. Şimdi normalde bunu böyle artık karanfil de attım birkaç tane. Tarçın da atabilirsiniz. Bunu aslında böyle işte tüketeceğiz, tüketilecek. Ama ben bunu bir arkadaşım için yaptım ve bunu uzun süre saklamam gerekiyor. Ne yapacağım? Şimdi bunu tekrar tencereye alacağım. Bunu biraz böyle bir taşım kaynatacağım ve kaynar kaynar da bunu kavanozlayacağım. Kavanoza koyacağım. Kapatacağım. Yani şöyle 3 kere geri, bir kere ileri kavanozu güzel sıkı bir şekilde kapatacağım. Böyle küçük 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 kavanozlara koyuyorum. O şekilde bunu saklayacağım. Çok da rahat saklanıyor inanın. Yani uzun süre saklanıyor o şekilde. Çünkü sıcak olarak şişe domatesindeki mantıkla çok uzun süre dayanıyor. Tavsiye ediyorum gerçekten. Yani tadı mükemmel, harika, hiç şekersiz. Bu mantıkla bütün istediğiniz reçeli yapabilirsiniz diyorum.